Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saçımı boyayacağız. Boyayacağım. O zaman başlayalım. İlk başta sprey boyadan. Tanıtayım ilk başta malzememizi. Bu saç boyası. Bu da sprey saç boyası. Burada tarağımız var. Burada da eldivenimiz. Başlayalım. Ay, çemberimizi çıkarayım.
Yardım edeyim mi?
Yok, gerek. Elim.
Altına peçete koy.
<laughs>
Ben sıkayım istersen.
Deneyeceğim ilk başta. Şimdi. Wow, çok koktu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok
Oo, ağır kokuyor, dikkat et.
tarağımla tarasam bu tarağıma renk bulaşacak.
Yıkarız geçer.
Eldiven gerek. Tarasın. Çok komik geldi. Gel. Bu nasıl eldiven bilmiyorum.
O sana biraz büyük.
İstemiyorum eldiven. Tamam. Olmadı. Bak.
Oldu da pek görünmüyor. Şöyle yaklaştırırsak.
Yani pembe daha iyi görünecek.
Evet. Şu anda belli.
Bence. Ay, elime geçmezse diye korkuyorum ama. Yapıyorum arkadaşlar <laughs> sizin için. Keşke şöyle sürseydim. Böyle herhalde değil mi anneciğim?
Evet anneciğim.
Bu az gel. Ya ben direkt bastım boyayı.
Wow.
<laughs> Çok belli oldu.
Evet.
Yani. Arkadaşlar bu arada aşağıda da size video çekeceğim.
Yay.
Aşağıda inecek birazdan. Aşağıda da hoverboard süreceğim arkadaşlarım. Yani fena olmadı sayılır.
Şimdi tara istersen orayı.
Ama bu boya olacak.
Olsun. Geçer.
Neyse birazdan kendi haline alır. Üzerime gelir diye çok korkuyorum. Neyse gel. Bir şey olmaz. Zaten bu üstü giymiyorum. Küçük geliyor aslında arkadaşlar.
Çok fazla sıkma. Alerji yapıyor koku sana.
Arkadaşlar ilk başta tarayayım bence.
Saçını yolacaksın.
Ha?
<laughs> Yolacaksın saçını. Hemen taramadığın için orası kurudu ve sertleşti. O yüzden de yapık oldu. <laughs>
Aynen. Hop, hop.
Tamam, arkaya at.
Devam ediyoruz. Ben direkt komple saçıma sıkacağım arkadaşlar. Böyle olmaz.
Ben sıkayım, gel.
Arkamı döneyim. Arkadaşlar çok eğlenceli. Ah! Güzel gidiyor mu şu an?
<laughs> Bayağı mavi saç oldu Mira. Yeterli.
<laughs> Anneciğim bunu yapabilir misin?
Onu da mı yapayım? Ama onu yaparsam bu sefer video çekemeyebilirim. İstersen ben senin eline sıkayım. Getir. <laughs> Ellere.
<laughs> Yeter bence bu kadar.
Aa, rengi çok güzelmiş.
Aa, arkadaşlar oralar çok mavi oldu ya, ben de buralara yapayım bence.
Şu tarafı da yap bence. Ya orası mavi gerçi.
Şu minik yerlere.
Şerif yap komple.
Yok, ben şunu yapayım.
Tamam.
Biraz boya çok gelebilir bana.
Eline sürseydin iyice. İki eline.
Bayağı pembe olmadım arkadaşlar. Elimle biraz da tarıyorum. Tamam, çabucak taramam gerekiyor kurumadan. Birazdan bunlar kurur. İnşallah güzel bir hal alır.
Gel bakalım. <laughs> Tara arkaya tara. Heh. Arkanı dön bakalım nasıl görünecek. Wow, pembe. Çekil dön. Göstereyim ben arkadaşlarıma. <laughs> Pembe. Aradaki saçlarım sarı gibi görünüyor. Dön, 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 dön. Maviler, pembeler.
Ay şimdi
Deniz kızı gibi oldum.
gözlerimi kapatayım.
Yeter bence.
<laughs> Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
<laughs>